Şimdi
Hocam o, bunların da Çizleri mi var?
Başladım.
Küçükleri.
Tabii. Tepkime ne var? Ne acaba ben anlamadım.
Aman tanrım o ne?
Magnezyum.
Magnezyum.
Çinko bulamadım.
Bir metre de bana vereceğiniz mi hocam?
Evet.
Hocam bir metre de bana
Hocam bir eleyim mi? Üstünüze patlar mı hocam?
Yok.
Patlayıcı bir şey değil ki.
Hocam bir dakika. Hocam bir dakika.
Dikkatli olun.
Bir dakika. Oha.
Şimdi buradan çıkan hidrojen gazıdır arkadaşlar.
Çok zehirler atın hocam.
Tamam mı? Hı?
Hidrojen, hidrojen gazı çok kötü.
Buradaki, buradaki zarar vermez. Buradaki gibi değildir. Buradaki farklıdır.
Evet.
Şimdi şimdi bunu
Allah!
Şimdi burada
Yaktı be.
Eğer bunu bir tüp içerisinde yapsaydık da başka bir kabın içerisinde toplasaydık alevi tuttuğum zaman puf diye böyle yanaraktan Evet.
Yoğurt He. Evet hocam.
Burada denersem asit dışarı çıkış yapar.
Ondan sonra
Görsele bak, benim de telefonum vardı.
Onun için tehlikelidir. Burada deneyemem.
Hocam siz bu malzemeyi nereden alıyorsunuz?
Nasıl nereden aldın?
Nereden
Aktar'da- Aktara gidiyor.
Devlet mi gönderiyor hocam? Potasyum karbonat
Arkadaşlar bu malzemeleri almak için elinde resmi yazı olması gerekiyor.
Tamam hocam nereden alıyorsunuz?
Kim satar yani bunu? Hadi işte bizi çektim ama benimkisi iptal oldu.
Bunlar eczacı depoları falan satar. Bunlar da var.
Gidip yalak biraz şey.
Şey alın.
Hayır, satmazlar.
Satmaz oğlum satmaz.
Artı bir madde isterseniz emniyetten soruşturma yersiniz.
Bitti mi deney?
Parayla değil mi hocam?
Çıktı ortaya.
Bakın dediğimi anlamıyorsunuz.
Hayır, bomba yapımında falan.
Hocam magnezyum kalmadı mı içinde?
Sapan işler
Şimdi bakın.
Aha magnezyum nerede?
Sıcaktır. Elini
Hocam hep kızlara değdiriyor.
Hep kızlara değdiriyorsunuz hocam.
Bak benim elimin üstüne el koyma döverim seni.
Sizi elin üstüne koymayın.
Şimdi
Şu ortaya alalım.
şimdi bir saniye. Dikkatli olun. Asit var içinde. Ağzını o yüzden kapalı Bu asit, bu asit hala özelliğini korur.
Hocam ne oluyor? O yakar mı? Elimize falan dökülse.
Kaybetmedi.
Ne zamana kadar hocam peki?
Hocam
Oraya bir şey yapmaz.
Dedik. Açalım mı?
Asit hala özelliğini korur.
Hocam elimize falan dökülse
Yine kağıda bir şey yapmaz.
Mi hocam?
Hocam biraz çok atın ya. Hepsini atın hocam.
Yok ya.
Peki hocam bak.
Vay anasını ya.
Bakın hala özelliğini koruyor.
Üf, ne biçim koktu ya.
Çünkü derişik, derişiktir şu anda.
Şu anda ne hidrojen mi çıkıyor hocam?
Ama hocam yakıyor ya.
Hidrojen gazı çıkışı var.
Yakıyor hocam.
Magnezyum attı.
Magnezyumda tepkime.
Ama bakın Önceki gibi değil, hızlı değil bakın.
Kafayı buldum.
Evet, yavaş, yavaş.
Çünkü niye? Özelliğini biraz kaybetti.
evet.
Magnezyum çünkü asitle reaksiyona girerek tuzunu ve hidrojen gazını oluşturdu.
Düştü
Hocam, hocam bundan tuz ne zaman oluşacak? Kesinlikle aklımızda kalır.
Şimdi hidroklorik asitle magnezyum erittik değil mi?
Evet.
Evet.
Adam adam. Atilla'ya bak, sesini duyur oraya.
Erittik dersek, erittik dersek biraz tuhaf olur da
Yok, alakası yok. Altına açıklama yazacağız.
Aa kayboldu magnezyum.
reaksiyona soktuk. Öyle diyelim.
Magnezyum kayboldu.
Tamam mıdır?
Başka neyle soktunuz hocam reaksiyona?
Nerede?
Başka yok şu anda. Şu anda
Berkay.
Hocam
Evet, ne, ne yapmıştık Atilla'cığım?
Hidroklorik asitle magnezyum erittik.
Hidroklorik asitle magnezyum erittik. Gördüğünüz gibi böyle zorlu koşullarda.
Potasyum karbonat, evet.
Bu gerizekalılar yüzünden açıklama yapamıyorum size. Artık
Artı iki değerini almıştı. Artı iki değerini
Lütfen asılmayın.
Tamam.
Çinkolar, minkolar of havada uçuyor. Görmen lazım. Potasyum karbonat.